Telefonumuzun diğer ucunda. Merhabalar Sevda.
Merhaba Aslancığım, canım arkadaşım, hayırlı uğurlu olsun. Yeni radyo programında sana başarılar diliyorum. Zaten başarılısın ama ben kendi adıma da başarılar diliyorum. Sesin çok güzel geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Hiç bu kadar uzun süre kendi şarkılarımı dinlememiştim. <laughs> Bana da iyi oldu.
Ben de ben de e, bu kadar e, sanatçıyı konuk aldım e, bunca yıldır. Hiçbir fan bu kadar böyle istekler, şarkılar ilk defa oluyor benim de başıma böyle bir şey geldi gerçekten. Süper. Yani
Bu zor günlerde Aslancığım, bu zor günleri müzikle atlatacağız.
evet. Ne güzel.
Çünkü hakikaten insanlar artık depresif, e, bunalmış, yılmış ve üzülmüş durumda herkes bu koronadan dolayı. Ama böyle günlerde müzikle zaten insanlar evde vakit geçiriyor.
Doğru.
Herkes evinde. E, bu günleri böyle müzikle, müzik dinleyerek en azından kendimizi dış dünyadan bir müddet izole ederek, yaşayarak atlatacağımızı düşünüyorum. Benim sesim de onlara iyi gelecek diye düşünüyorum.
Ne güzel.
Fanlarıma, sevenlerime.
Ne güzel.
Onlara da buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Çok mutlu oldum o güzel mesajlarla da.
Ne güzel. Bak inan e, saat ikiden beri yani bir saattir yayın yapıyorum. E, ilk baş Esra diye bir bayan attı e, mesaj. Hemen dedi iyi yayınlar dedi, Sevda Hanım'a sorar mısınız dedi. Hemen soruyla başladım yani yayına. Ondan sonra mesajlar ardı ardına kesilmedi ve senin burada olmadığın sürece herkes şarkılarını istek istek istek, sonra hemen e, Helin Harmankaya, e, Tülay Turan, Zinet Karadeniz, Ayşe Altunta, Tevfik, Sait, Ayşe ve bir sürü sayamadığım isimler. Buradan herkese neler söylemek istersin? Bir öncelikle fanlarına özellikle söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ee, onları çok seviyorum. Sen bazen bana kızıyorsun e, Aslancığım, diyorsun Sevdacığım bu kadar peş peşe e, şarkılar çıkarıyorsun. E, ayda bir ayda bir klip mi olur diyorsun. Biliyorsun yüz yüze geldiğimizde bunun klipini yapıyoruz.
Evet.
E, ben işte o sevenlerime, e, değer verdiğim, beni takip eden dinleyicilerime e, her ay bir klip e, çıkararak onlara e, kendi adıma bir armağanda bulunduğumu düşünüyorum.
Hmm.
Onları çok seviyorum. Bazen e, bana tabii sosyal medyadan ulaşıyorlar. E, mesajlarıyla, e, YouTube'da da takip ediyorum tabii ki mesajları. E, çok mutlu oluyorum onların güzel mesajlarıyla. E, bazen e, bundan on beş sene önce yaptığım albümden bahsediyorlar. E, kendi adıma o kadar mutlu oluyorum ki e, sevenlerin, insanın sevenlerinin olması, dinleyicilerinin olması bir sanatçı için o kadar büyük mutluluk ki. Bir de benim özel fanlarım var biliyorsun. Bana özgü fanlarım var.
Evet, evet, kesinlikle.
Onları çok seviyorum gerçekten.
Ne güzel.
O yüzden de e, vermiş olduğum araları bu şekilde telafi ettiğimi düşünüyorum.
Ne güzel.
E, bir ay sonra yine bir sürprizim var inşallah. Yoğun bir şekilde bak bizi korona bile durduramıyor hayatım.
Ay ne güzel, ne güzel.
<laughs> Korona bizi e, uğramadı.
Yani
Biz işimizin başındayız. Sevenlerimize şarkılarımızı yapıyoruz.
E, her fırsatta da onlara iyi şeyler yapmanın çabası ve gayreti içindeyim.
Ne güzel.
Onlar mutluysa ben de mutluyum.
Ne güzel. Peki Mektup isimli şarkını kliplendirdin. Daha dün çıktı nette de klibimiz yayına.
Evet.
Ee, peki bu klip hakkında, şarkı hakkında neler söylemek istiyorsun? Nasıl bir proje oldu? Neden bu şarkıyı kliplendirmek istedin? Onları dinlemek istiyorum senden.
Ee, mektup şarkımız e, biliyorsun sözleri Ayşe Birgül Yılmaz, müzik Özkan Turgay'a ait. Klibimizi sevgili Teoman Topçu çekti. Ee, Maestro, Stüdyo Maestro'da yaptık bu çalışmamızı. E, aranjörüm sevgili Selim Çaldıran, büyük usta. Ee, biz e, bu şarkıyı aslında e, bundan beş yıl önce yapmıştık. Yeniden revize ettik. Çünkü o dönem bu şarkıyla ilgili çok fazla bir çalışma yapamamıştım. İçimde uhde kalmıştı. Ee, ve ben bu güzel şarkıları tekrar e, iki bin on dokuz sound'uyla yenileyerek e, bir revizeden geçirdikten sonra kliplendirdim. Çünkü o dönem e, Ankara'da yaşıyordum ve ilgilenememiştim albüm çıktığında P R ile ilgili. Ve hep içimde bir uhde kalmıştı. Kısmet bugüneymiş. Aslında birkaç ay önce biz kışın çıkaracaktık bu şarkıyı. Bazı değişiklikler oldu, aksilikler oldu ama e, bugüne kısmetmiş. Gerçi biliyorsun gündem çok yoğun, korona e, ve bu salgınla ilgili insanların
O konuyu da evet, evet o konuya da geleceğim ama e, bunun öncesinde
tedirgin olduğu için çok istediğim şekilde gitmiyor. Buradan e, hayranlarıma ve fanlarıma tekrar bir duyurum olsun. YouTube'da beni yalnız bırakmasınlar. İlk çıktığında otuz kırk bin lira ulaşan şarkılarımız şu anda e, bugün bakmadım ama e, yavaş bir seyirde gidiyor. Tabii bu da beni üzüyor ama her şeyin düzeleceğine, her şeyin normale döneceğine inancım tam ama.
hayat hayat her şeye rağmen devam ediyor. Zaten biz bunu biliyoruz ama e, bu korona için sence yani senin ne düşüncelerini ben merak ediyorum. Gerçekten ülkemiz adına önemli bir şey bu. Ama bunu e, dinlemeyenler, bunun için hani rahat olanlar var. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Hani sen bir sanatçısın. İnsanlarımıza her zaman örnek olman gerekiyor. Fikirlerini almak istiyorum bu konu hakkında.
Aslında e, kendimizi bir müddet sosyal yaşamdan izole ettiğimiz zaman e, biz bunun yayılmasını durdururuz. Benim buradan tüm bizi dinleyenlere, Fix Radyo dinleyicilerine tavsiyem, önerim, lütfen bu süreç içerisinde evimizde kalalım. Buna mecburuz çünkü e, diğer ülkelerin yaptığı hataları yapmamalıyız ki e, bu önlemler daha kısa sürsün. Hayattan kendimizi sosyal hayattan izole ettiğimiz zaman bunun yayılmasını önleriz. Ben birkaç örnek vermek istiyorum. Kapıya gelen e, kargo e, yetkilileri bile çok hoşuma gitti. Bugün yine bir kargom geldi. Kapıya koyuyorlar ve iki metre uzaktan soruyorlar işte bilgilerimiz nedir, size geldi falan paket diye. Bir takım bence ülkemizde e, olumlu gelişmeler var. Bu, buna dair iyi önlemler alınıyor. Mesela Sağlık Bakanımızı buradan tebrik ediyorum.
Ne güzel.
Çok güzel bir koordine ediyor.
Bence de.
Bu e, çalışmaları çok iyi yürüttüklerine inanıyorum. Bugün yeni bir açıklamalar yapılacak. Beşten sonra onları bekliyorum. Belki de sokağa çıkma yasağı ilan edilebilir. Çünkü duyarsız vatandaşlarımız var. Bu bir e, tatil değil. Bu bir e, hafife alınacak, küçümsenecek bir konu değil. Belki e, farkında olmadan taşıyıcı olan durumda olan insanlar yaşlılarımıza geçirebilir. Onların ölümüne neden olabilir. Bu, bu düşünceyle bakmak lazım.
Doğru.
Herkes de biliyorsun ağır seyretmiyor. Gençler bunu taşıyor, farkında olmadan atlatabilenler de varmış. O yüzden belki de sen farkında değilsin, bir taşıyıcısın ve bunu bir e, hasta birine e, aktardığında onun ölümüne sebep olabilirsin.
Aynen öyle.
Böyle bakmak lazım. Büyük bir vebal var. Bu iki haftayı evimizde kapalı, izole yaşarsak devlet yetkilileri gerekli önlemleri aldığını düşünüyorum ve kısa sürede atlatacağımıza inanıyorum.
Evet.
Tabii ki psikolojik travmalar da yaratıyor hepimizde. Evde kapalı kalmak çok zor. Ee, ben de şu anda köpeklerimle izole bir şekilde evde yaşıyorum. Ee, ama telefon aracılığıyla sevenlerimle buluşturduğunuz için de Fix Radyo'ya ve Aslan'cığım sana tekrar teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek. Ee, birazcık koronadan e, bahsetmekten vazgeçelim ve senin bu güzel biraz senin bu güzel klibine gelelim.
Evet.
Ben klibinin atmosferine bayıldım. Klip nerede çekildi, nasıl çekildi, kaç saat sürdü? Birazcık detaylar verir misin bizlere? Kim çekti klibini?
Klibimiz Sapanca'da çekildi. Aslında renkli bir klipti ama e, şarkının e, nasıl diyeyim o slow havasına daha iyi gideceğini düşündüğü için siyah beyaz çalışma olarak e, düşündü Teoman Topçu, sevgili Teoman Topçu.
Evet, çok güzel olmuş.
Aslında biliyorsun çok renkli, cici, cicili bicili bir klipti. E, kırmızıların, sarıların hakim olduğu bir klipti ama e, şarkı slow olduğu için dedi ki detay veya da bu slow şarkının dışına çıkılsın istemiyorum. Şarkı ön planda olsun diye biraz daha böyle e, siyah beyaz, daha böyle hüzünlü bir havada, e, bir çardakta, e, böyle ormana bakan bir çardakta çektiğimiz bir klibimiz. E, yirmi dört saat demesem de e, sabah başladık, akşam falan bitti sanırım.
Anladım.
Evet.
Peki ben e, Gözün Aydın isimli şarkını sindirememişken e, Mektup isimli şarkın geldi. Yani artık böyle aralıklarla mı çalışacaksın?
Ee, gönül ister ki tabii ki hiç ara vermemek ama inşallah e, bir şarkı daha gelecek. Ondan sonra yazın e, bir müddet ara vereceğim. E, sonrasında e, kısmet olursa e, bir albüm projem olsun istiyorum ama bir şarkım daha var. Yine bir slow şarkı gelecek. Onun çalışması e, bitti. E, biz bu e, salgın hastalık olmadan önce biz e, klibimizi çektik, hazırladık. Diğer klibimiz de yaklaşık sanırım bir, bir, bir buçuk ay içerisinde e, yayında olacak. Ondan sonra bir ara vermeyi düşünüyorum ben de. <laughs> e, Sonrasında inşallah sevenlerime böyle e, yeni soundlardan oluşan bomba gibi bir albüm yapmayı düşünüyorum.
Anladım. Peki e, son iki single'ının kapak fotoğraflarını ve stylingini kim çekti? Gerçekten çok beğendim ben fotoğraflarına, o pembe mayolu fotoğraflarına, beyazlı fotoğraflarına. Hepsi çok güzel.
Ee, onları da sevgili e, Zeynel Abidin'le çalıştık.
Çok güzel bir isim gerçekten.
Zeynel Abidin Ağgül'le çalıştık. Kendisi iyi bir fotoğrafçıdır.
Evet. Tabii kesinlikle.
Ee, İnşallah tekrar bir çalışma daha yapmayı düşünüyoruz. Ee, tabii ki ölmez sağ <laughs> kalırsak İnşallah.
Şu an e, Hülya...
Öksürdüğü zaman bile korona olduğunu düşünüyor. Ee, hafif bir grip, hafif bir nezle durumum var.
<laughs>
Ee, birisi aradığında hastayım diyemiyorum korkumdan <laughs> korona olduğumu düşünecekler diye. Hafif bir nezlemsi, böyle bir hafif bir öksürüğüm var. İnşallah değilimdir, öyle olduğumu düşünmüyorum.
Yok es ne- estağfurullah diyecektim ben. Yok Allah korusun öyle şey ne demek. Ben de bugün e, birazcık burun akıntım var böyle. Kendim bir şey yaptım falan böyle çekiyorum. Kor hep, hepimiz aynı şeydeyiz. Hepimiz aynı duygudayız gerçekten. Peki
Çünkü teknolojik olarak etkilendik hepimiz.
doğru söylüyorsun. Peki Türkiye'de en beğendiğin e, kadın ve erkek sesler kim desek?
Bu benim moduma göre değişiyor Aslancığım. Tabii ki e, şimdi direkt tek bir isim verirsem e, diğer sevdiğim sanatçılara haksızlık olur ama tabii sen de biliyorsun bunu, Ajda Pekkan ilk baş sırada geliyor biliyorsun.
Evet.
En sevdiğim ses.
Evet.
E, dinlerken uçtuğum e, en güzel seslerden birisi. Her şeyle seviyorum onu, sadece sesiyle değil, tavrıyla, işine olan saygısıyla. E, Ajda Pekkan diyebilirim. Erkek sanatçılardan e, şimdi Tarkan dersem çok klasik olacak değil mi? Herkes Tarkan.
Çok klasik olacak ama olsun. Herkes dinleyebilir.
Ama Tarkan'ı çok beğeniyorum. Ee, İbrahim Tatlıses hayranıyım. Çok severim İbrahim Tatlıses'i. Ee, Orhan Gencebay hayranıyım. Yani değişebiliyor, moduma göre değişebiliyor bu.
Hmm. Ağır arabesk dinler misin mesela? Ağır fantazi.
İnsan müzik sektöründe olunca sana dürüst davranacağım. Oturup da evde böyle sürekli müzik dinlemiyoruz. Tabii işin içinde olduğumuz için daha profesyonel bakıyoruz.
Dinlemiyoruz evet.
Daha böyle e, olaya kendi okuyacağımız şarkılar, kendi yapabileceğimiz şarkılar boyutundan bakıyoruz. Veya sahne çalışmalarımız olduğu için, stüdyo çalışmalarımız olduğu için bir de evde oturup müzik dinlemiyoruz. <laughs> Yani ne yalan söyleyeyim.
Doğru. Doğru.
E, ama moduma göre bazen e, tabii ki araçta dinliyorum. Özellikle iyi bir radyo dinleyicisiyim. Arabamda radyo dinlerim sürekli. E, sonra e, bazen hüzünlenirim. Hüzünlendiğim zaman arabesk severim. Bazen coşarım, o zaman pop severim. Her insan gibi.
Doğru. Aynen öyle. Benim gibi. Ben türkü dışında hiç her şarkıya bayılıyorum mesela. Yani hani senin de var mı vazgeçilmez şarkıların diye sormak istedim hani. Sen böyle daha böyle bir ağır, daha böyle bir e, bir de açıklama yaptın ya yeni diva benim diye. Hani onun için sordum sana. Daha arabesk şarkıları yani sanat müziği şarkılarını daha çok seviyormuşsun gibi bir his geldi içime. Onun için sordum. Peki.
Aslancığım beni öldürecekler diye bir diva dedim diye neredeyse.
<laughs> <laughs> Doğru söylüyorsun. E neden?
Ama çatlasın, çatlasınlar da patlasınlar.
Peki neden dedin sevgili Sev?
Yeni diva benim.
Neden dedim peki sevgili Sevda?
Efendim?
Bir daha söyler misin?
Ay beni öldüreceklerdi, linç edeceklerdi. Biliyorsun çok e, sosyal medyada e, bununla ilgili bana e, kötü yorumlar da yapıldı. Tabii ki iyi, iyi yorumlar da geldi. Takdir eden oldu, beğenen oldu ama e, böyle söyledim diye bir hışımla bana bir e, tutum sergilendi. Sonra biliyorsun sen de bir televizyon programındaki röportajım iptal edildi. Bazı kanallar bunu yayınlamadı. Yani e, böyle bir tepki de almadım değil ama e, herkes çatlasın da patlasın. Yeni diva benim.
İşte ben burasını merak ediyordum. Burayı ben böyle keseceğim ve kullanacağım. Ee, teşekkür ederim.
Çatlasınlar patlasınlar.
Teşekkür ederim.
Yeni diva benim. <laughs>
Ya, ne güzel, ne güzel. Ee, yani herkes diva olabilir ki. Yani illaki Bülent Ersoy mu diva olacak diye bir şey var. Emel Sayın var.
Herkes diva olamaz Aslancığım. İşini iyi yapanlar, özel sesler divadır.
Hayır hayır, o anlamda söylemedim.
Farklı sesler.
Hayır. Yani büyük.
Ben kimsenin taklidi değilim. E, kimseye benzemiyorum. Kimse gibi değil sesim.
Bak.
Sesim bana özgü olduğu için, ben olduğu için. Dikkat edersen herkesin şu anda mesela popçularda bu çoktur. Radyoda dinlersen hiçbirinin ismini bilmezsin. Çünkü sesleri aynı birbirinin benzeri.
Evet.
Birbirinin e, geçişi gibi sanki. O kadar yakın ki sesler. Ama benim sesim, e, bu şimdi megalomanlık gibi düşünecek, birazcık kendini beğenmiş gibi gelecek insanlar ama asla katiyen öyle değil. Benim sesim bana özgü bir ses. Kimse değil, benim yani. O yüzden de farklı olduğumu düşünüyorum yaptığım işte.
Yani bak,
Yaptığım işin divasıyım diye düşünüyorum.
anladım. Ee, Emel Sayın da diva diyorsun ya. Ajda Pekkan da diva diyorsun ya. Ben onun için söyledim o cümleyi. Yani bir ona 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 ait değil yani o o cümle, o sözcük.
Tabii ki. Ee, tabii ki bir de bu ister istemez bu mukayese e, cinsiyetimle alakalı biraz da biliyorsun. O yüzden de böyle düşünüldü.
Tabii tabii.
Bülent Hanım'la bir e, şey yap, yapıldı bana, atfedildi. Yani yakınlık derecemizi o yüzden gösterdiler. Hani o yüzden böyle bir e, spekülasyon oldu ama e, kesinlikle Bülent Ersoy'la ilgili bir durum değil bu aslında. Ben işime güvendiğim, inandığım için böyle bir açıklamada bulundum.
Peki Bülent Ersoy'un önünü kestiğini e, rahatlıkla söyleyebilir misin bana?
Yani e, Bülent Hanım'ın e, direkt e, nasıl diyeyim bir takım şeylerle uğraşacağını düşünmüyorum ama Bülent Hanım'ın e, çalıştığı, çünkü camia çok küçük, menajerler mesela Haluk. Haluk Bülent Hanım'dan dolayı benimle çalışmadığını söyleyebilirim.
Evet, Haluk Şentürk.
E, mesela e, ne bileyim bu te, iptal olan televizyon programımın e, Bülent Hanım'dan olduğunu söyleyebilirim. Yıllar önce e, bir takım atışmalarımız oldu Bülent Hanım'la. Yani e, salt, kesin olarak engellemelerde bulunmasa bile bir takım konularda e, istemedi benim bir takım yerlere gelmemi bir şekilde.
Hmm.
E, bunu hissediyorum bunu çünkü hissetmemek için aptal olmak lazım. Bundan on beş yirmi sene önce ben Popstar'a da katıldım. E, kadın yoldan geçen, affedersin, e, şeyleri, çöpçüleri bile dinledi. Ben e, odaya girince odayı terk etti kadın ya.
Hmm.
Tavra bakar mısın?
Hmm.
Dinlemedi bile. Ben e, oraya geldiğimde ki beni e, Ebru Gündeş ve e, sevgili Armağan Çağlayan havada kapmışlardı. E, hemen geliyorsun diye. Nitekim orada en son kararı Bülent Hanım veriyordu. Ne olurdu mesela ben çıkıp da orada e, katılsaydım, bunun Bülent Hanım'a ne zararı olurdu? Bülent, e, zamanında Ebru Gündeş'e
Ama sen ama şimdi güzelsin, sesin güzel. E, aynı e, kıyaslanacaksınız. E, Bülent Ersoy için tabii ki büyük bir risk bence.
korktum diyorum sana, beni de öldü zannettim, biliyor musun?
Bence korktu. Ben olsam, ben olsam korkardım.
<laughs>
Ben olsam korkardım.
Dinlemedi, bağıra, çağıra, o zaman Taner Kıra aradı. Nasıl siz benim önüme bunu getirirsiniz? Kıyamet koptu, oteli yıkacak. Oradan bir inişi vardı, bir yanımdan geçişi vardı. Sana anlatamam. Ya bu öfke, bu nefret, bu istememezlik neden? Yani sana soruyorum şimdi. Bir insan, bir insanın ne var elinden tutabilirsin? Sen zaten e, madem kendine güveniyorsun, sesine güveniyorsun, belirli bir yere de gelmişsin.
Ama
Ama maalesef pasta küçük, ondan çok akıyor.
sevgili sevgili Sevda Giray, Bülent Ersoy kimin elinden tutmuş da kimi ünlü etmiş ki bana söyleyebilir misin? Veya biri başkası.
Elimden tutmasın, engel olmasın. Ya ben o programa hakkımla katılabilirdim.
Sadece o sevgililerine, evlendiği insanlara engel olmuyor. Mesela Armağan Uzun gibi. Oradan Popstar'da onu birinci yaptı. Ama neden birinci yaptı? Onunla evlenmek için yaptı. Yani birkaç tane vardır böyle evlendiği kişiler. Ama onun dışında hiçbir bayan sanatçıya öncü olmamıştır sevgili yani Bülent Ersoy.
Dedikoduya giriyor artık bundan sonrası.
E herhalde dedikodu programı yapıyoruz yani.
<laughs>
Biraz güllü mü yapalım? Çok çok ciddiyet ciddiyetlerimizi artık atalım.
Yani evet, bundan sonrasına girmek istemiyorum. Ama fena, çok fena ya. Fena, fenalar fena.
Doğru söylüyorsun. Ki biz, biz seninle biz bu e, tartışmayı YouTube programımızda da yaptık.
Evet, e, çok da güzel bir röportaj oldu. Buradan dinley- dinleyenlere, izlemedilerse tavsiye ediyorum. E, Bülent Hanım'la olan olaylarla ilgili e, sevgili e, Aslan Sayım'la yaptığım röportajı mutlaka dinlesinler, izlesinler. Detaylar orada var. Şimdi radyo programını e, buna çevirmek istemiyorum.
Aynen öyle.
Tekrar hayırlı olsun diyorum. Ben senin adına çok mutlu oldum Aslancığım. E, e, ben de çok...
Teşekkür ederim. Benim de baktım reytinglerim iyi gidiyor seninle. Haftada bir konuk almak isterim ben seni. <laughs> Üstün.
<laughs> Canım benim, neden olmasın?
Aa, niye olmasın yani haftada bir gün sen şey yaparsın, koronavirüs e, detaylarını öğrenirsin. Ben sana bağlanıyorum derim. Sevgili Sevda Giray'a bağlanıyorum son detaylar için, son haberler için. C N N Türk gibi bir program yaparız yani. Güzel olmaz mı?
Ee, olur, süper olur bence, neden olur?
Sen çok detaycısın çünkü. Sen bir t- oturuyorsun televizyonun başına, kaç saat haber dinliyorsun. Her şeyi ilmik ilmik izliyorsun, detaycısın. Güzel bir şey yani bunları öğrenmek.
Ee, ben e, sosyal hayatın içindeki olan şeyleri e, merak ediyorum. İster istemez ülkemde gelişen, e, var olan e, duyarsız kalamam. Sadece televizyonda değil, YouTube'da da bazı takip ettiğim yazarlar, okur, dinlediğim yazarlar, köşe yazarları var. Onları e, özellikle takip ediyorum. E, çünkü e, merak ediyorum neler oluyor ülkem adına, geleceğimiz adına bunları bilmek zorundayız hepimiz.
Doğru. Doğru. Doğru söylüyorsun. İki tane buyur.
Ama aşı bulundu sanırım. Bununla ilgili de güzel gelişmeler var. Hep insanlara karamsar şeyler vermeyelim. Ee, zannedersem bunu artık birkaç ay bugün Cumhurbaşkanımız da e, açıklamalarda bulundu. E, biz kendimizi e, izole edersek e, daha çabuk yeneceğiz ve aşı da bulunmuş e, Temmuz ayı gibi tamamıyla bunun temizleneceğini söylüyorlar inşallah.
Hmm.
İnsanlar karamsarlığa da kapılmasınlar.
İnşallah, inşallah ne güzel. Ee, peki iki tane güzel köpeğim var. Paşa ve Mia. Ee, hayvanseverliğin kaç yaş?
Paşa seni çok özledi <laughs> bu arada.
Ben Paşa'yı çok özledim. Çok özledim.
Biliyorsun sana aşık, seni çok seviyor.
Evet. Evet ben de onu çok seviyorum.
Aslancığım.
Beraber uyuyoruz biliyorsun.
<laughs> Senin zaten biliyorsun gelince ben kıskanıyorum ikinizin arasındaki diyaloğu. Paşa'yı biliyorsun kıskanıyorum.
Ama ben çok seviyorum. Ben köpekleri çok severim ama Paşa'yı ayrı seviyorum.
<laughs> O da sana ayrı bir düşkün biliyorsun Aslancığım.
Evet, ayrı seviyorum.
Onlar benim çocuklarım artık şey diye düşünüyorum. Ee, yazık bu korona çıktıktan sonra onları gezdiriyorum, eve geliyorum, onları da dezenfekte ediyorum.
Ah kıyamam.
Ayaklarını mutlaka <laughs> dezenfektanla siliyorum.
Kıyamam.
Ee, küçük Mia'yı kesinlikle yere koymuyorum. Mesela çim veya yeşil alan öyle bir yere gelene kadar mutlaka e, kucağımda taşıyorum. Ve ayakları sürekli dezenfektanla siliniyor.
Hmm. Hmm, ah kıyamam.
E, ben onların bakımına e, şu anda e, temizlik ve hijyen bakımlarına iki kat daha dikkat gösteriyorum.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü öyle olmak zorundayız.
Doğru.
E, hijyen bizim için en önemli kurallardan birisi.
Doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ederim programa konuk olduğun için. Ee, ben
Ben teşekkür ediyorum bu keyifli program için, şarkılarımı yayınladığın için, o şarkılarda istekte bulunan benim değerli takipçilerim, sevenlerim o kadar güzel mesajlar yazmış ki inan bir ara gözlerim doldu dinlerken seni. Çok mutlu oldum.
ay ne güzel.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, e, şu an hala mesaj geliyor. Ee, Esma Gazioğlu yazmış. Sevda Giray'dan Tanrım Beni Baştan Yarat şarkını istemişler.
Hemen bakıyorum.
Ee, onların hepsine ayrı ayrı bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu mesajlar kaybolmasın, bana mail olarak atarsan mutlu olurum Aslancığım.
İzmir, İz neyi bir daha söyler misin?
Bu mesajları bana mail olarak da gönderirsen çok mutlu olurum.
Tamam.
Bu dinleyicilerimizin mesajlarını bana da gönderirsen çok mutlu olurum.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum Aslancığım. Her şey.
Bu arada ben ne demek, ben teşekkür ederim. E, programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, şimdi Mektup isimli şarkınla sana veda ediyoruz ve ondan sonra